Geçtiğimiz günlerde Gupse Hanım'la alakalı bir açıklama yaptı. Melikşah Altıntaş, bilmiyorum.
Ya gördük biz evde güldük ona. Melikşah bizim yakın arkadaşımız, tabii ki bu işin gırgırını yapıyor. Ciddi alanlar olmuş, hiç öyle bir şey yok. Öyle bir şey olabilir mi?
Ona mı
İşin gırgırı. Hatta sonra Gupse de aradı, beraber güldüler falan. Yanlış anlaşılacak bir şey çıkınca birbirlerini yanlış anlamamak için de konuşup kimse kimse yanlış anlıyor. Biz yakın arkadaşız.
Programına konuk olacak mı o zaman?
Bilemiyorum ki, olabilir.
Böyle güzel haberler var.
Arkadaşlar niye olmasın?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emojiler ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.